Teknokulis'ten herkese merhabalar. Ben Hasan Uğur Nayır. Yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayız. Bu sefer inceleme konuğumuz ise H P'nin Deskjet Advantage iki bin beş yüz kırk beş model isimli yazıcısı oldu. Kompakt bir tasarıma sahip olan iki bin beş yüz kırk beşin genel olarak evlerde ve ufak ofislerde kullanılabileceğini belirteyim. Tasarım çok fazla yer kaplamıyor. Sonuç olarak bir yazıcı olduğu için tabii ki belirli bir boşluk alana ihtiyaç duyuyor masa üstünde. üç nokta altı kilogramlık bir ağırlığı var. Hemen bir odadan diğer bir odaya veya işte başka bir yere taşırken problem yaşatmadı. Cihaz sade bir tasarıma sahip. Hemen üstünde ufak bir L C D ekran yer alıyor. Ekranla birlikte yazıcının hemen sol tarafında gene açma kapama düğmesi, iptal düğmesi, işte wireless'ı açıp kapama düğmesi gibi kontrol düğmeleri yer alıyor. Yazdırma, ayrıyetten taratma ve baskı gibi farklı işlevleri tek bir potada birleştiriyor ve bunu da kablosuz olarak sağlıyor. E, kablosuz olmasının tabii ki belirli yararları var ki akıllı telefonunuzdan, tabletinizden veya bilgisayarınızdan yazıcıya bağlanarak herhangi bir belgenizi yazdırabilir veya herhangi bir resim varsa bunu bastırabilirsiniz. Kablosuz özelliğinden yararlanmak için tabii ki akıllı telefon, tablet veya artık bilgisayarınızın gene yazıcıyla aynı ağda olması gerekiyor. Ayrıyeten, e, cihaz bazı sistem ağlarında ise çalışmıyor ki inceleme için ilk geldiği zaman şirketteki mesela ağa bağlamak istemiştik, internet ağına, fakat yapılandırmadan dolayı yazıcıyı bir türlü bağlayamadık. Başka bir ağdan paylaşım vermiştim. O zaman yine telefonumla yazıcıyı eşleştirmeyi başarmıştım. Tabletlerde veya akıllı telefonlarda kullanmak için H P'nin bir de uygulaması var. All-in-One, e, Printer Remote olarak adlandırılıyor bu uygulama. Uygulamanın menüleri arasında dolaşmak da gayet kolay yapılmış. Yani basit bir arayüzü var. Mesela diyelim herhangi bir belgeyi tarattırdınız. Bu tarattığınız belgeyi uygulama aracılığıyla mesela akıllı telefonunuza bir kopyasını alabiliyorsunuz ki ben uygulamayı iPhone'da denedim. Ee, bir problem çıkartmadı bana. iOS ve Mac platformu için AirPrint desteği bulunuyor. iki bin beş yüz kırk beşin kullanması kolay.
Bağlanması ve kurulum da kolay yapılmış. Bilgisayara yine bağladığınız gibi hemen sürücüleri yüklediğinizde direkt olarak kurulum tamamlanıyor ve yazıcı çalışmaya hazır hale geliyor. Yazıcı U S B ile bilgisayara bağlanıyor. Zaten arkasında iki giriş yer alıyor. Bir güç girişi, bir de U S B girişi bulunuyor. Genel olarak performansı olduğundan bahsetmiştim. Evet, e, baskı kalitesi hoşuma gitti. Bununla birlikte renkli çıktı aldım. Yine s-, renksiz çıktılar da aldım. Siyah baskı hızı dakikada yedi sayfaya kadar, renkli baskı hız, hızı ise dakikada on altı sayfaya kadar oluyor. Baskıda ise iki adet kartuş kullanıyor ki H P bunların gene takılıp çıkartılması için kullanıcılara kolay bir yol sunmuş. Ön tarafta kapağı açtığımız zaman direkt olarak zaten printer'ın içi de gözüküyor. Yapmanız gereken sadece kartuşları hemen ortaya çekmek ve çıkartmak. Eğer evinizde veya küçük ofislerde kullanmak için bir yazıcı arıyorsanız iki bin beş yüz kırk beşi değerlendirebilirsiniz.